Merhaba arkadaşlar. Bugün yani anaokulları için matematik yani rakamları öğreteceğim. İlk şuna girelim bakalım. Bu sizce kaç? 3 saniye. 1, 2, 3. Doğru bildiniz. 1. Bu sizce kaç? 1, 2, 3. Doğru bildiniz. 2. Bu sizce kaç? 1, 2, 3. Doğru bildiniz. 3. Bu kaç? 1, 2, 3, 4. 4. Bu sizce kaç? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve cevap 6. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve 8. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yani cevap 9. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cevap 10. Şu an bu 1, 2, 3, 4. 4. Bu 1. Cevap 1. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cevap 9.
Bu 1, 2, 3. Cevap 4 mü? Ya da 8 mi? Ya da 3 ya da 6. Doğru cevap 3. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cevap 7 mi? Hayır. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu sizce 6 mı? Ya da 7 mi? Bir kez daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cevap 7. Bu sizce kaçtır? 73 mü? 36 mı? 11 mi? Ya da 10 mu? Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cevap galiba 10. Galiba. Bir kez daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cevap 10. Cevap 10. Galiba bu 7. Galiba. 1, 2. Cevap 7 mi? Ha, teşekkür ederim hatırlattığın için. Doğru. 2. Cevap al. Cevap 3 mü? Ha, teşekkür ederim hatırlattığı için. İlk sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani burada toplam 4 tane var. Aa, 5 tane mi? O zaman cevap 5. Bu. Galiba bu 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cevap neymiş? 6. Yani cevap 6.
Teşekkür.
Bugünlük sayma bu kadar olsun. Tamam, son bir ders. Son. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cevap 9 mu? Sizce gerçekten cevap 9 mu? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 işte. Siz bir ailenizle sayın. Bakalım bu kaç? 1, 2, 3. Doğru cevap 8. 1, 2, 3. Doğru cevap 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani doğru cevap 9. Bunun cevabı galiba 2 ya. Ben 2 diyeceğim. Dur. Ney? 1 mi dedin? Aa, hatırlattığın için teşekkür ederim. Doğru cevap 1. Burada kaç tane var acaba ya? Galiba 7 tane. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru cevap 6. Galiba kaç tane burada? Kaç tane? Ya. Burada kaç tane kalp var? Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doğru cevap 7. Aa, burası 6 mı? Doğru cevap 6 mı? Ya da 9 mu? Çünkü şurada siyah bir şey var, 9 diyor. Bir sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4 ve 5. Doğru cevap 5. Tekrarlayalım. 5. İyi. Çok iyi.
Bakalım bakalım bu kaç? Bu kaç? Galiba bu 75. Çok da burada çok yıldız var. Galiba bu 75. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doğru cevap 11 mi? Bakalım. Hayır. 75 mi? Hayır. Doğru cevap 10. Bu 1 mi? Bakın. 1 mi bu? Ya da göz mü? Göze de benziyor. 1, 2. Doğru cevap. Hadi. Doğru. 2. Bakalım burada kaç tane var? 5 mi bu? Baksanıza. 5 mi bu? Çok 5'e benziyor ya. Bir sayalım mı? 1, 2, 3, 4. Kaçmış? Hadi. Kaçmış? 4. Doğru cevap 4. Bugünlük bu kadar. İzleyip kanalına abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Çok destek vermiş olursunuz. Görüşürüz. Güle güle.